Ben Abdülmecîd Hân Oğlu Abdülhamîd Han. Padişahlık Allah'ın nasîb eylediği mübârek bir mes'ûliyet benim için. Bu mesuliyeti Allah'ın biz kullarına tarif ettiği hak yolundan sapmadan yerine getirebilmektir ilk dileğim. Rabbim bana şehitlerimizin kanlarıyla sulanmış Osmanlı toprağını korumayı, bu topraklar üzerinde yaşayan insanları huzur ve adaletle yönetmeyi ve yaşatmayı nasip eylesin. Kalleş bir darbe neticesinde tahttan indirilerek katledilen amca sultanım Abdülaziz Han'ın aziz hatırası önünde beyan ederim ki, onun katillerinden hesap soracağım. Ve andolsun ki tüm cihanda İslam'a, bayrak ümmeti Muhammed'e umut olmak için son nefesime kadar yılmadan, durmadan çalışacağım.